Kayseri gündeminde neler yaşandı? Bugün yine asayişle alakalı haberler var sevgili seyirciler. Yine bir tartışma ve bu tartışma da kanlı bitti. Şeker Mahallesi'nde meydana geldi. Telefonda başlayan tartışma kanlı bitti. İki arkadaş sevgili seyirciler alacak verecek meselesi yüzünden tartıştı ve o tartışmada av tüfeğiyle vurulan bir kişi tedavi altına alındı. Dediğimiz gibi Şeker Mahallesi'nde meydana geldi olay sevgili seyirciler. İddiaya göre A K ile N K, N G arasında alacak verecek meselesi yüzünden kavga çıktı ve o kavga daha sonra silahlı bir eylemle sonuçlandı. Ve bir kişi orada tüfekten çıkan saçmaların isabet etmesi sonucu yaralandı sevgili seyirciler. Hastanede tedavi altına alındı. Polis olayla ilgili soruşturma başlattı.
Dayı baba, bu senin oğlun mu? Getirmesene Recep. Madem sıkıyor vursun sen ikisini de.